Şimdi ben video başlatmayı unuttum bugün. Çünkü biraz e, yoğun bir gündü. İş görüşmesine gittim. Oradan geç çıktım. Geç çıkınca geç kaldım. Ama size çok güzel bir sürprizim var bugün. Bugün çok güzel bir gün olacak diye düşünüyorum. İnşallah ya bugün ve yaklaşık üç dört gün boyunca. Geldim. Evet. Sürpriz buydu. <laughs> Özlem geldi.
Merhaba.
Şu an gardayız. Biz geldik. K Y K'ya gitmeden önce çay içiyoruz. Sahildeyiz şu an. Bir şey demek ister misin?
Evet, ilk geldiğimiz yer sahil oldu arkadaşlar.
Çok güzel görünüyor.
Teşekkür ederim.
Neydi o? Alayım mı valizimi? Al. Zaten orada bıraktığın gibi duruyor. Sen daha geçelim daha. Evet. Benim kameramda bir sıkıntı var. Kırıldı mı acaba? Aa, önü çatlamış. Ee, şimdi Özlem odasına yerleşmeye gitti. Ben de onu bekliyorum. Ben içeriye giremiyorum diye giremedim. Giremedim. <laughs> Nasıl bir cümle? Şurada da yuvanıza hoş geldiniz yazıyor. K Y K'cılar buradaysa selam. Öyle. Yani ben aynı şehirdeyim diye ben kalamıyorum. Ama şöyle bir şey var. yirmi yedi Ağustos'a kadar gittiğiniz yerlerde K Y K'da ücretsiz kalabiliyorsanız eğer kalabiliyorsunuz. Eğer otuz yaş ve altıysanız. otuz yaş altısınız. otuz yaş kalabiliyor mu emin değilim. Öyle. Buradan çıktıktan sonra muhtemelen yemek yiyeceğiz. Bir saattir şurada bekliyorum. Ağaç oldum. Meyve vereceğim yani. O yüzden teşekkür ederim. Evet, sonunda geldi.
Evet.
<laughs> Mutluyuz.
Arkadaşlar, oda harika.
Odanı anlat.
Oda deniz manzaralı bir. İkincisi oda geniş ve büyük.
Odanı çeksene sen.
Çektiğim videosu var, sana izletirim.
Ha, tamam.
Ama daha güzel çekip buna da koyabiliriz belki.
Tamam. Olur.
Ve yemek yiyebiliyoruz.
Koluma vurma bu arada. Yemek de var mı gerçekten ya?
Ben geçen Çanakkale'de kaldığımda yemek falan yoktu. Ama o dönemde K Y K'da kalan da yoktu. Şu an K Y K'da bayağı kalan var.
Evet, çok kalabalık bu arada.
Yaz okulu falan varsa büyük bir ihtimal onunla alakalı da olabilir yemek.
Olabilir.
Ama yemek de var. Hem sabah hem akşam.
Geziyoruz. Şöyle.
Buradan bile deniz görünüyor arkadaşlar.
Evet, gösterelim. Asla belli, belli olmaz.
Zoomla bebeğim.
Şurası deniz arkadaşlar.
Evet. Aşırı iyi.
Aa, bilekliklerimiz çok güzel. Yurtsever ne? Yurtsever.
<laughs> Seyahat.
<laughs> Seyahat sever.
Bir şey söyleyeyim mi?
Benimkine kombinime uygun almışız. Çok güzel.
Evet.
Arkadaşlar çok güzel bir hamle yaptım ve Bursa, Bursa diyorum ya, <laughs> Samsun'a geldim.
Şimdi yemek yemeye limona geldik.
Evet.
Şu an sesimiz geliyor mu bilmiyorum ama limondayız.
Güzel bir mekana benziyor bu arada.
Tantuni yiyeceğiz.
Burada ben değişmiş miyim arkadaşlar? Bir yıl oldu. En son bir yıl önce bu sıralarda bir... Neredeydik? Topkapı'da. Topkapı mıydı?
Evet, büyük ihtimalle emin değilim.
Oralarda bir yerdeydik.
Biraz yakıyor ya. <laughs> Yaptım. Afiyet olsun. Güzel mi? Güzel değil mi?
Islak hamburgeri nerede görsem yerim yani.
<laughs>
Zaten bir lokmalık bir şey. Şimdi bunun da tadına bakalım, yorumlayalım.
Evet. Dürüm üstü ıslak hamburger yiyoruz. <laughs>
Çok sıcak. Hala sıcak ama yine dayanamadım. Yine sen ekmeğini
Bakayım. O hala ekmek yiyorsun. Bu sefer oldu. Nasıl? Güzel mi?
Şehirde kendimi o kadar özgür, o kadar e, ruh, ruhum canlı geliyor ki ben böyle sanki bir balık e, Sivas'a, yani ben bir balığım, Sivas'a gidince suyun içinden çıkarılıyormuşum ve sudan çıkmış balığa dönüyormuşum gibi. Ama farklı bir şehre gelince beni geri o suyun içine kavuşturuyorlarmış gibi <laughs> hissediyorum.
Oo, metafora bak be. Biz yemeğimizi yedik. Sahile iniyoruz. Tabii ki sahile ineceğiz. <laughs>
Ben
Çok mutlu bir Özlem. Nasıl hissediyorsun?
aşırı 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 mutluyum. Şuraya bakın ya. Dalgaların sesi huzur veriyor. Şu denize hasret yaşıyorum, yemin ediyorum.
Evet, biz şimdi Türk İş'ten Ömür Evlerine yürüyoruz dondurma yemek için.
Yürürüz bence. Çok uzak sayılmaz.
Uzaksa da yürüyoruz. <laughs> Biz bugün yürümek için geldik sahile. Öyle.
Ceketimi
Bilekliklerimiz çok güzel ya. Özlem beni de düşünüp bana da almış. Canım benim ya.
Evet.
Ben K Y K'da kalamadım, çok üzüldüm. Hala bunun üzüntüsünü yaşıyorum içimde.
Eğer kalsaydı aşırı iyi olurdu da.
Hayırlısı be. Dondurma zamanı. Hazır mısın?
Evet. Evet arkadaşlar, şu an Eda dondurma seçiyor.
Kavun istiyorum. Fıstık, Antep fıstığı.
Evet.
Sıra ya.
Evet arkadaşlar, bugünü burada sonlandırıyoruz.
Evet, şimdi
Yarın ne yapacağımıza dair hiçbir fikrim yok.
onu planlamayı unuttuk.
Kanka rüyamızda buluruz ne yapacağımızı.
Şimdi Özlem'i bırakmaya gidiyoruz.
Çok yorulduk.
K Y K'ya. Ya o kadar saçmayım ki şu an. Gıcık oldum ya. Ne zaman şu şehre bir arkadaşım gelecek olsa nasıl yağmur yağabilir? Nasıl oluyor bu durum acaba?
Şu an Özlem'in yanına gidiyorum. Özlem de merkeze gidiyor. Ben de merkeze gidiyorum. Merkezde buluşacağız. Ama yağmur başladı. Gerçekten yaz günü. Bilemiyorum. Selam. Şu anda kahve dünyasındayım. Özlem'in gelmesine daha on beş yirmi dakika var. Ee, şurayı kapatalım. Özlem'in gelmesine daha on beş yirmi dakika var. Ee, burada bekliyorum onu. Biraz uykum var bugün. Bugün uyanamadık ikimiz de. O yüzden güne geç başladık. Saat şu anda on bir civarı. Ee, ama bir şekilde günü değerlendiririz diye düşünüyorum. Şu an bugün merkezdeyiz zaten. Merkezde neler yapacağımız az, az çok belli. Gidişatı birlikte.
Ne yapıyorsun?
Kahvemi çekiyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ne bu kahve sevdası?
Hı?
Ne bu kahve sevdası?
Ama gerçekten tadı bir garip bu arada. İçmesem mi ya?
Ne aldın?
Filtre kahve sütlü.
Sütlü olduğu için olabilir mi?
İçmeme kararı alabilirim her an.
Evet kanka, bugün hiç videoya başlayamadık.
Günün videosunu evet yarım yamalak çektik ama hiç açılış videosu yapmadık. Bugün
Evet arkadaşlar.
bugünümüze hoş geldiniz.
Bugün ne yapacağımız konusunda çok bir fikrimiz yok ama ufak tefek birazcık bir şeyler belli gibi.
Ama biz biraz doğaçlama ilerleyecek bugün. Çünkü plan yapamadık.
Bir de aslında yağmur gibi, yağmurla da değil de hava kötü olmasa deniz yapacaktık ama hava böyle aydınlık değil.
Evet.
Onu iptal ettik.
Çıkarken biz yağdı biraz arada ara böyle böyle garip garip yağdı.
Sırılsıklam oldum ben yani.
Umarım yağmaz. Yağmasın. Hava çok iyi bu arada. Çok serin. Mü- müthiş.
Aynen, çok soğuk değil bu arada ama çok sıcak da değil yani. Hafif hafif esiyor. Hava karanlık. Aydınlık asla değil.
Tertemiz.
O yüzden seyirde kalın.
Yok, <laughs> Antep fıstıkları bir yerden tanıdık geldi. <laughs> Afiyet olsun.
Evet.
Arkadaşlar biz biraz önce çok komik bir şey yaptık.
Kanka.
<laughs>
Hiç hazır değildim.
Ay, Samsun yazısının önünde çok güzel bir fotoğraf çektik. Hemen koyuyorum. Asla söyleme.
Evet. İzlemede kalın.
<laughs> Şu an koyuyorum burada. Şurası şeye benzemiyor mu? Heidi'deki. Batı Park'taki aslanlar ve Amazon kadının yanındayız. Özlem ailesiyle konuşuyor. Ben de kendi halime takılıyorum.
Görünmüyoruz.
<laughs>
Evet arkadaşlar, arkamızda bir Amazon kadını görüyoruz. Ve Amazon kadını, Amazon kızlarını görüyoruz.
Harikayız. Bu dünyayı kadınlar kurtaracak arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar yukarıdaki restoran kapalı, bilginiz olsun. Yemek yemeye, su içmeye, lavabo ihtiyacı açık yer bulamayabilirsiniz. Sırada bekleyelim.
Şu an Özlem istiyor diye teleferiğe biniyoruz ama boşa biniyormuşuz gibi hissettim.
Herkesi teleferiğe bindiriyorum.
<laughs> Yani çok mantıklı gelmedi şu an bugün teleferiğe binmek, bakalım. Teleferik gelsin de binsin diye bekliyoruz. <laughs> Evet, şu anda teleferik kalkıyor.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet ama çok değil yani. Çok alışığım ben teleferiğe.
Yani. <laughs> Ben,
Ankara'daki daha fena.
ben pek kullanmıyorum.
Evet.
Evet. Bir baksanıza.
Anne yükseklerdeyiz.
Arkamızda ağaçlar, önümüzde deniz.
Deniz göster deniz.
Evet, yukarısı kapalı olduğu için kafeler. Biz şimdi tekrar aşağıya inmek için sıraya girdik. Öyle.
Karşımız çok güzel yine deniz.
Evet, deniz manzarası ve yeşillikler var. Evet, geldi. Gideceğiz tekrar.
Alabilmeye çalışıyorum ama evet, birazdan denizi göreceğiz.
Birazdan alabileceksin.
Hazır olun. Azıcık bekleyin.
<laughs> Bu şehir uçuyor.
Burayı belki hızlandırırsın kanka edit yaparken.
Kırpabilirim ben.
Evet, şimdi hazır olun.
<laughs> Bilmiyor şu an.
Deniz görünüyor ama bir önceki teleferik de görünüyor. Sepete git.
Şu an kendimize yemek söylüyoruz sahile.
Bunda patates var mı? Var.
Çok acıktım ya. Şu an ve şarjım yok. Şarjım yok. Yürümem. Seninle yürüdüm.
Seninle yürüyene yolda tuzaklarım var.
Tuzakların var.
Bir daha asla dokunmam tenine.
Tenine, senin teninden önce duvarların var.
Senin teninden önce duvarların var.
Özlem yemeğimizi aldı geliyor.
Saçma tutuyorum ama böyle.
<laughs> Adam o şuraya kadar geldi, niye geri gitti? Evet, yemeklerimiz. O zaman bize afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, Eda burada uyuyor. Uyumaya karar verdi. Şöyle bir manzarası olan bir yere geldik. Ama işte gel gör ki Eda burada uyuyor. Peki ben? Ben de Eda'nın uyumasını seyrediyorum. Öyle denize seyrediyorum. Vakit geçiriyorum kendimle. Şu an ne yapacağımıza dair hiçbir fikrimiz yok. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bir şeyler düşünüyoruz. Bakalım bulabileceğiz. İnşallah.
Evet, biz şimdi Kolombiya'dan çıktık. Yol nereye biz oraya.
Evet.
Gerçekten yol nereye biz oraya. Çok mutluyuz. Hadi gidelim. Arkadaşlar ben bugün asla uyanık duramıyorum. Yemin ederim şu an bir tane daha kahve aldık ve başka bir kahve dünyasına geldik. Kolombiya'dan sonra tekrar kahve dünyasına geldik. Şaka gibiyim. Evet, karşı tarafta düğün var. Biz de burada oynuyoruz.
Söylemeyen öyle diyor, böyle diyor.
Namertin.
Derdim nedir söylemiyorum.
Zumbaramı.
Sen de mi oldun Ankaralı?
Ee, güne çok geç başladım. Özlem şu anda dışarıda kahvaltısını yaptı. Biraz geziyor. Ben dün akşam biraz fenalaştım. Hasta oldum. Ee, bugün biraz dinlendim. Hala <laughs> dinlenmeye ihtiyacım var ama e, hava güzel. Dışarı çıkacağım biraz. Kendime gelmeye çalışacağım. Umarım güzel bir gün olur. Çok kötü görünüyorum. Şimdi tramvaya geçeceğiz. Oradan Özlem'in yanına. Özlem'le buluşmaya gidiyorum. Özlem'le buluştuktan sonra bugün Çağla ablamla buluşacağız. Ee, sınav sürecinde hmm, işten ayrılmam gerektiği için uzun bir süredir görüşemiyoruz. Sürekli ders çalışıyordum ve dershaneye gidiyordum. Ee, uzun zaman sonra ilk kez onu da göreceğim ve çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Evet. Kırdın kanka.
Kanka az şöyle ha.
<laughs> Şey, şurada kamera. İstersen sen tut.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugün birazcık e, geç başladık. Şu an saat kaç?
Bayağı geç başladık.
beş, beş falan.
Beş buçuk civarı.
Çünkü birazcık problemler yaşadık, artık olsun. Onlar da nazar diyelim. <laughs> Şimdi bir sürü şey yapacağız.
Şimdi biz e, şey yaptık.
Ben tutamıyorum.
Kanka tut beni de çek. Sabitleyebiliyorsak sabitleyebiliriz. Sabitleyemiyormuş.
<clears throat>
Şimdi ben e, biraz rahatsızlandım falan demiştim zaten video çekerken. Koydum mu bilmiyorum ama ya. Koyacak mıyım onu da bilmiyorum. Neyse. Ee, ben yani Çağla ablayla buluştuk bu arada. Ben oraları çektim kanka, çaktırma.
Aa.
Evet. <laughs> Ama Çağla ablayla çekmedim hiçbir şey.
Hı.
Çağla ablayla buluştuk. Çok güzel sohbet ettik, muhabbet ettik. Çok özlemişiz birbirimizi. Biraz vakiti geçirdik. Şimdi o işlerini halletmek için gitti. Yanımızdan ayrıldı. Ama e, plan yaptık tabii ki. <laughs> Şimdi biz bugün denize giremeyecek gibiyiz ama Özlem'i bilmiyorum.
Yani öyle bir hava var ki şu an.
<laughs> Hasta da edebilir gibi. Ama
Yani denize girir girersiniz ama çıktıktan sonra üşüyüp hasta olabilirsiniz. Öyle bir hava var. Birazcık daha sıkıntı gibi. O yüzden belli değil. Meçhul şu an.
neyse, eğer denize girmezsek akşam için plan yaptık. Çağla abla ve e, arkadaşlarıyla birlikte mekana gideceğiz. Birlikte vakit geçireceğiz, eğleneceğiz açıkçası. Şimdi süreci çekeriz zaten. Muhtemelen hazırlanmak için eve gitmemiz gerekecek. Artık bilmiyorum, o kısmı çekemeyebilirim ama.
Tam olarak ne yapacağımızı, ne giyeceğimizi biz de bilmiyoruz şu an.
Aynen. O yüzden orası doğaçlama olacağı için çeker miyim çekmez miyim bilmiyorum. Siz izlemede kalmaya devam edin. O zaman akşam görüşürüz.
Bye bye. Evet arkadaşlar, biz böyle bu arkamızda şöyle güzel bir yeşilliğin olduğu bir yerdeyiz.
Evet, çok güzel arkası.
Bir şeyler çekindik ama artık hangisi güzelse onları paylaşacağız. Aslında bir sürü işimiz var ama biz burada umutsuzca fotoğraf çekiniyoruz.
Evet. Şurada beni çek. Bak herkesten tiksiniyorum pozu vereceğim. Onu çek hemen.
Evet, evet, evet.
Evet, şimdi eve gidiyoruz hazırlanmaya.
Aa, bisikletle sürelim kanka. Bir ay ayarlı onu da bir araya sıkıştır, bisikletle sürelim.
Yarını sıkıştırmaya çalışırız. O zaman yarın ona göre giyinelim.
Yazın, yarın kanka önce bisiklet sürelim, sonra denize girelim, sonra da...
Sonra sonra Luna Park yapalım. Evet, videoyu alıyorum. <laughs> Şu an kesinlikle hazırlanmaya çalışıyoruz. Burada da bir ekürimiz var. <laughs> Neyse, güzel bir gece olacak bence. Şimdi annemler bizi alıp ileriye kadar bırakacak. Oradan Atakum'a geçeceğiz. Aşkım.
Efendim.
Ay beni çekiyormuş. Dibime kadar gelmiş, görmedim. Hadi gidelim. Asla görünmüyoruz.
Ay ay ay, prenses de burada. Biz gidiyoruz. Yine geldik Türk İş'e. Yemek yemek için dürümcüye gideceğiz muhtemelen. En kolay o var ya. <laughs> En kolay o ama kanka yani. Şimdi evet.
Bizim zaten klasikleşmiş döner sevdamızı kimse sorgulamasın.
Zamanımız da yok zaten başka bir şey için şu anda. Biraz...
Oha, en sevdiğim şarkı. Zaman içinde gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar? Hiç anlamadılar. Bak bu son perde oyun yok, bundan sonra ışık yok, hiçbir şey yok. Kara sevda dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki? Sustukça biraz elime geçmiş halime. Ellerim sağlam, içerimden bu akşam, içerimden bu akşam. Yanmış her yanım, kaybolur zamanla saçlarında, gözlerin sokaklarda, sebebi isyan.
Haydi hep birlikte söyleyelim.
İçim yanar, içim kanar da. İsyan, geriye bir avuç yalan, yalan, yalan. Merhaba arkadaşlar. Bugün bize meteor yağacak dedi. Meteor. Meteor.
Meteor.
Gördüğünüz gibi hiçbir şey yağmıyor. Saatlerdir bekliyoruz. Hiçbir şey olmadı.
Evet, saat dört buçuk.
Ve biz çorba içmeye geldik. Bugünü böyle kapatıyoruz.
Evet.
Sabah kaçta uyanacağız?
Sabah uyandığımızda görüşürüz, bilmiyorum.
Sabah bence uyanmayacağız arkadaşlar. Zaten şu an sabah. Uyanmıyoruz biz.
Görüşürüz.
Sana gel. Sana ölürüm ben, gel. Yok yürüdüğümüz yollarda dikenler. Bu mahalle, bu sokaklar bizi bilmez dinler el alem.
Ah çok güzel. Sonunda güneşi gördük, yemin ederim. <laughs> Günlerdir bugünü bekliyoruz denize girebilmek için. Yemin ederim.
Geldiğimden beri en güzel hava bugün. Gerçekten şaka değil.
Şimdi biz kahvaltı yaptık. Çok güzel. Var ya, muhteşem oldu.
Evet. Gelişi güzel oldu ve harika oldu.
Evet, spontane şeylere bayılıyoruz. Şimdi e, eve gideceğiz. Üstümüzü değiştireceğiz. Mayolarımızı alacağız. Ve denize gidiyoruz artık.
Öncesinde ama bisiklet süreceğiz bir yarım saatlik falan.
Evet, onları ekleriz. O zaman görüşürüz.
Arkadaşlar, e, siz bunu izlediğinizde belki kış gelmiş olabilir.
Dağıldım da. O kadar geç editlemiyorum videoları.
İnşallah. Biz e, çok güzel bir güne başladık. Ve benim Samsun'daki son günüm. Yarın ben gidiyorum. Bugün olabildiğince dolu dolu geçirmeye çalışacağız. Bakalım Eda neler yaptıracak.
<laughs> Neler yaptıracak? Nasıl olur? <laughs> Bir aşk bulurum. Sen beni hiç sevmesen de olur.
Kaderimi yazsa baştan biraz daha açar şu bal yanaktan.
Evet, denize geldik. Akşam üzeri girmeyi tercih ettik denize.
Evet. Bir şeyimiz de farklı olsun.
<laughs> Saat mi? Bilmiyorum. Özlem nerede?
Hello.
<laughs> Biz şimdi geldik. Duşumuzu aldık. Hazırlandık. Tekrar gidiyoruz.
Biz asla yerimizde durmayalım zaten. Sürekli hareket edelim.
Evet. Evet, şu anda bisiklet sürüyoruz ama Özlem <laughs> hala acemiliğini atamadığı için biraz yavaş sürüyoruz. Video çekiyorum. Seni <laughs> ee, öyle. Şu anda keyifli. Biraz yavaş hareket ediyoruz. Bu kadar. Anlatamam.
Arkadaşlar, ben bisiklet sürme konusunda kötü değilim. Sadece ben bisikleti sürdüğümde açık bir alanda öğrendiğim için başka kimse yoktu. O yüzden gelişigüzel, özgürce sürüyorum. Bu yüzden sağ sol problemi yaşıyorum.
Evet.
Sağım solumu biliyorum.
Ya asla hiç kimseye uymuyor. Çok yorulduk. Ama sürmeyi biliyor bu arada gerçekten.
Kanka sürmeyi bilmesem hareket ettiremem Allah aşkına.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar. Tam olarak şu bisiklet.
<laughs>
Tam olarak canım yandı. Zarla zorla yine biraz sürdüm. Getirdim ama bir şekilde. Ve sürmeyi biliyorum. Sürdüğüm anları attın mı buraya? Var değil mi orada bakın.
Çektim. Çektim.
Sürebiliyorum. Lütfen. Zorlu bir bisiklet sürecinin ardından yemek yemeye geldik.
<laughs> Yere oturmuş. Evet, çok güzel bir tepe.
Veda vakti geldi Teletabileri.
Teletabiler için veda vakti.
Kanka bunu da sonlandır.
Evet.